Merhaba arkadaşlar, GameX Oyun Dünyası'na hoş geldiniz. GameX Oyun Dünyası'nda bugün ya kanka seninle konuşacağım diye kit seçemedim. Yo, aynı yerde değiliz.
Allah. Ya hay ben böyle
<laughs> Neyse tamam ya, ben bunu seviyorum. Yani sonradan sevmeye başladım. Ender Pearl çıksaydı çok güzel olacaktı ama.
ben iki dakikada yol yapıyorum zaten.
Aynen.
Benim için sorun yok. Ama senin için var.
Yo, artık değil. O karanlık günler geçmişte kaldı dostum. Şimdi böyle deyip de ölüyormuşum. <laughs> Ne komik olur. O hadi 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 hadi. Al hepsini, al hepsini, al hepsini.
Aa. Lan ki, kiloları için de açtım bak be.
Çok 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 çok. Of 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 of.
Aa. Gerizekalının biri bana artistlik yapıyor. Aa mal. Hem de setsiz. Mal öldü.
Bye bye. <laughs> O iyiymiş. Ne? Yendin mi?
Yendi. Evet. Video bitti arkadaşlar.
Oo, altmış sekiz. İyi, altmış sekiz çok iyi oldu. <laughs> Kitsiz hem de. Of. Sen senin gibi hile de yapmıyorum. Aynen.
Yalan arkadaşlar, ben hiç.
<laughs> Oğlum ya git, beş tane hesabından banlı şu anda. Benden hesap açmamı <laughs> istiyor. Caner. Geo kanka. Neyse, bence ne yapalım biliyor musun? Videoyu durduralım. Aynı map'te tekrar oynayalım. Ne dersin? Caner.
Olur. Evet hadi durdur videoyu.
Aynen.
Ben de zaten hack var alırım.
Merhaba arkadaşlar. Devam ediyoruz. Pardon Caner, sözünü kestim kanka.
Neyse olsun.
Ya kanka hiçbir şey çıkmıyor bunda ya.
Zaten videoda söylenmesi gereken bir şeydi.
Aynen.
Çabuk odun kır. Dur, aynı adada buluşmamız lazım.
Kanka şey e, kılıçla odun kırdığımızda daha kolay oluyor mu? Salan biri anında öldü. Gerizekalı. <laughs> Nasıl beceriyorlar hemen ölmeyi ya?
Oğlum. Burada orta ha. Aa, senin en sevdiğin map.
Yo, bu benim en sevdiğim değil ki.
Bu bu.
Benim en sevdiğim map de hani şu cehennem şeyi. Evet, sizin de tahmin ettiğiniz gibi arkadaşlar M C S G'de oynamıyoruz maalesef.
Ben ortaya koşuyorum. M C S G'de bu var mı? Skywars.
Aa, bilmem ki. Yani şey değil.
Ha, yok diyemiyorum.
Ama şey e, Premium, sen neredesin?
Ortaya gidiyorum. Bir tane chest alacağım.
Sos the game. Sos the game'e sos diyeyim mi? Seni bulamıyorum kanka.
Aa bir tane chest aldım.
Altta mısın?
Hı.
Ben biraz daha odun kırayım o zaman. Oraya gelmesi uzun sürecek.
Neyse ya ben ortadan çıkacağım şimdi.
sekiz, elli, altmış dört tane. Bir altmış dört tane. Ya. Oyun. Ya öf, bu hep lag oluyor ha.
Ya bak sakın ölme.
Yok yok, ölmemeye çalışacağım.
Ne güzel aynı dünyaya geldik. Aa ben
İnşallah.
harbiden de çok lag olmuş çünkü az önce bayağı yüksek bir yerden atladım, düşmedim. Ay yani düşmedim diyorum. Ölmedim. Yani canım gitmedi.
Anladım.
Yo anlamadım. Ya aynı anda da buluşmamız lazım. Sen ortada bir tane cengaver var. O musun?
Ha, ortada değilim ben. Adadayım.
Senin adam nerede?
Ben adamla geçtim.
Az e, adam geçtim derken.
Kanka dört kişi kalmışız. Sos the Gamer'dan team isteyeyim.
Hayır. Tamam aynen ihanet edelim.
Aynen.
Ya oğlum sonra da videoda şey küfür ederler bize. Hayır.
Ya yok.
Oğlum şu şeyde şu şeyde bir tane adam var çok güçlü. Bizi alabilir. Gerçi bende hack var, bir şey olmaz. Arkadaşlar ben tam bir hileciyim.
Aynen. Hilekar. Abbas Caner.
Ama var ya beş tane savaştım.
Ya. Lag.
Ya.
Tövbe tövbe. Aman Allah'ım. Sinirlerim bozuluyor.
Allah!
Oo kanka dur dur. Ben alacağım. Dur kurtaracağım seni.
Hayır. Şunu adama vurursam çok iyi. Aha.
<laughs> Oo, oğlum çok proyuz.
Adamsın.
<laughs>
Kardeşim. Adamsın be. Sen olmasan o beni alırdı biliyor musun?
Ama bak puan puanları ben toplayacağım, okey. Adam gibi benim de bir üç yüz puanım olsun. Şu anda ben ne taraftayım? Yaklaştım mı senin kaleye?
Dur ben ben seni bulmam lazım. Aa seni gördüm, seni gördüm evet. Seni gördüm.
Üf, yanlış şeye mi geldim ya? Hepsini toplayalım ne olur.
Dur yanına geliyorum. Bakayım. Sadece ikimiziz. Tamam savaş başlasın.
Yo, Soslu Gamer var daha.
Tamam o zaman bekle. Al onu ben öldüreyim kanka. Hiç adam öldürmedim.
Tamam.
Zaten o seni alabilir. Bu zamana kadar durduğuna göre her türlü şeydir. Ee, güzel bir kiti vardır. Ay kit diyorum. Ha evet. <gasps> Düştüm. Hayır.
Allah belanı vermesin.
Düştüm. Neyse hadi sen alırsın bunu.
Ay o salak da düştü.
Yani kazandın mı?
Yo düşmemiş ama ok atıyorum. Bay bay.
Düştü mü?
Aa, bir daha vurdum.
Hadi be, üstünü korumaya aldı. Seni akıllı bıdık seni. Ama o kadar da kolay kurtulamayacağım.
Hadi al şunu be, al ya. Benim intikamımı al adamdan.
Alacağım oğlum.
Gerçi o öldürmedi ama olsun yine de sen.
<gasps> Okum bitmiş. Aman Allah'ım.
O zaman yol yap çabuk. Öldür onu. O, o adamı öldürmezsen sana hakkını helal etmem.
Oh my godness. Ay.
O verdiğim kitleri, şey okları, kılıçları falan helal etmem, haram ederim.
Bak Caner. Büyük konuşma.
He. Benim sayemde şey e, altmış dokuz puana ulaştım.
Ya yani aslında doğru. Onu öldürmeye çalışacağım.
O alır seni. Gerçi adam şey e, seti, seti ne?
Seti yok. Setsiz.
Ya o zaman yol yap, o bir şey yapamaz.
Yapıyorum. Ama oku varsa ben harbi bay bay.
Ya yoktur onun. Bir tane adam var kanka. E, adı oyuncu oyunda.
O, o adamın beyin beleş. Ona ne yapacağım ben şimdi o gerizekalıyı biliyor musun?
Ne yapacağım?
Başından aşağı lav dökeceğim.
Tamam.
Diyecektim.
Bak yaz. Çok kötü oynamadın sen yani. Yoksa ezik falan derler bak. Öyle şeyleri hiç sevmem.
Aa, yenmişim herhalde. Yendim.
Ya evet yenmişsin. Evet arkadaşlar.
Ya çok da şey bir planım vardı. Kanka o kadar da çok olmadı video.
Ne?
Durdurup bir video daha çekek mi ki? Yani üçüncüyü de de birleştirsek mi ki?
Evet tamam. Bulurdur. Bir tane daha.
Tamam. Ee, şimdilik hoşça kalın.
Diğer partta görüşürüz arkadaşlar. Bye.
Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Ee, sonraki şeyde görüşmek üzere.
Maç.
Evet arkadaşlar, videoya kaldığımız yerden de
He de.
yok neyse. Evet, tekrardan GameX oyun dünyasına Aa, hoş geldiniz. Ne böyle burada kop kop.
Çabuk ağaç kes. İlk başta ağaç keselim. Ben ortaya gideceğim.
Aynen.
Sen ne yapacaksın?
Salan biri yine attı kendini.
Abi sen hangi kiti seçtin?
<laughs> Geri zekalı ya.
Sen hangi kiti seçtin?
Ben okçuluk.
Tamam iyi.
Kanka az önce süperdi ya. <laughs> Beni kurtar dedin, öf tek attım.
Aynen.
Aslında dur bir dakika. Şeye giden birileri varsa onları alayım ben. Oo. Şu sen misin?
O zaman ben ortaya gidiyorum. Bak sakın beni yanlışlıkla vurayım deme.
Tamam. Aa gördüm gördüm, dur birini.
Aa ben sen bir, bak az bir Sol tarafına bak, ben senin solundayım.
Lan of, bu adam çok uzakta.
Beni gördün mü? Beni gördün mü?
Ya biliyorum seni.
Tamam, bana sakın vurma sakın.
Kanka ortada bir adam var, onu öldürürsen çok iyi olur.
Tamam, oraya gidiyorum. Onun itemlerini almam lazım çünkü. Yoksa bu iş batar yani.
He.
Allah, bir adam beni görmedi salak.
Aman Allah'ım.
Abi alacağım alacağım al, aldım. Abi adamın birini aldım, tamam.
Adamsın.
Bir tane daha aldım.
Tamam, ne çıktı üzerinden adam gibi? Ok çıktıysa bana ver.
dokuz tane diamond.
Ne?
Vallahi diyorum dokuz tane diamond'ı çıktı.
Kanka aklımdan ne geçtiğini biliyorsun. Çabuk yanıma gel.
Abi, abi ikimize de diamond kılıç yapıyorum ben, bekle. Şuraya
Kanka birileri sana geliyor herhalde.
dur, ge gelseler bile bir şey olmaz. Tamam, iki tane diamond kılıcımızı yaptım.
Dur ben senin kaleni... Hayır!
Mal!
<laughs>
Tamam ben.
Sen devam et.
Tamam.
Evet arkadaşlar, demek ki ikinci videoda bitirmek gerekiyormuş.
Evet. Ee, bu video belki ama gitmez ya, bunu atarız.
Bugün bunu öğrendik. <laughs> Aynen.
Tamam, bu el her türlü bende.
Aynen. Ee, umarım beğenmişsinizdir.
Bu arada mal gibi düşmeseydin alacaktık bu beraber.
Yani umarım beğenirsiniz. Bu arada o kısa filmin ne kadar amatör olduğunu farkına daha yeni vardım. Dur şöyle bir tane bir tane kanal var, onun reklamını yapayım. Çürük Yumurtalar diye bir kanal var YouTube'da.
Tamam.
Onların kısa filmleri çok iyi. Yani izleyebilirsiniz. Ben tavsiye ederim. Ben de izliyorum. Ee, tamam. Hoşça kalın, dostça kalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.